Küçük çocuk geç bakalım şu X-ray cihazından.
Abi niye geçeyim? Üstümde zaten bir şey yok benim.
Geç derim sana yoksa kafana sıkarım bak ha.
Tamam abi geçiyorum ya. Bir şey çıktı mı?
Tamamdır bir şey çıkmadı. Hadi bakalım yerine geç.
Ya niye yerime geçeyim daha? Baksana da hapishanelerde kimse, kimse yok. Dışarıdalar herhalde.
Tamam hadi sen de dışarı çık bakalım.
Tamam ya çıkıyorum. Allah Allah boş belalar ya. Bir de beni buraya haksız yere getirdiniz.
Konuşma geç bakalım.
Allah'ım yarabbim bekleyin lan ben buradan kaçmaz mıyım? Bu neresi lan böyle?
Hehehe kardeşim şuna bak ya.
Ne bağırıyorsun lan sen de? Bir sesi var zaten. Allah Allah. Aa, aşkım.
Efendim bir tanem ne oldu?
Aşkım sen ne yapıyorsun orada ya?
Bilmiyorum, beni fakir hücreye attılar.
Of ya nasıl kurtulacağız buradan?
Bilmiyorum bir tanem valla. Acilen buradan kurtulmamız lazım. Yoksa hapishanede çürüyüp kalacağız.
Aynen aynen. Buradakiler zaten normal polise benzemiyor. Bunlar suçlu polise benziyor.
Aynen aşkım. Peki nasıl bir plan kuracağız bilmiyorum.
Hey gel bakalım buraya kız.
Gelmiyorum be.
Kim yalan olsun? Lan bana bak lan. Kafanı kırarım ha. Adam ol.
Tamam abi.
Kim söyledi lan onu? Allah Allah. Birisi konuştu ama neyse. Gidelim bakalım. Neyse aşkım ben kurtulmaya çalışacağım şimdi. Hücreme gidiyorum.
Tamam tamam hadi gidebilirsin.
Tamam tamam hadi görüşürüz. Gidelim bakalım.
Hey bak bakalım buraya.
Efendim abi ne oldu?
Hadi bakalım hücrelere hücrelere. Hırsızlar hücrelere.
Ya ne oluyor be? Hücreymiş. Tamam gidiyorum ya. Hey polis abi benim hücrem nerede?
Tam da yanımdaki hücre. Geç bakalım içeriye.
Tamam geçiyorum. Kızma abi kızma geçelim arkadaşlar. Allah'ım yarabbim. Nereden kaçabilirim arkadaşlar? Bir tane yatağım var. Çekmecem var. Sandıkta bir şey var mı? Sandıkta da bir şey yok. Of ya. Nasıl bir hapishaneye geldim ben? Burada havalandırma var ama arkadaşlar. Ben kaçamam. Burada ee, köylüler var. Acaba seslensem beni duyarlar mı? Hey köylüler duyuyor musunuz beni? Allah Allah ses de yok bunlardan. Ne yapacağım?
Sesini çıkartma. Köylerden yardım istediğini duyduk.
Sana lan isterim. Zaten beni buraya suçsuz yere kattınız. Bir daha he hesap mı soruyorsunuz?
Tabi soracağız. Bizi buraya Joker yönlendirdi. <laughs> Artık Joker'in elindesin.
Yok yerine de başlarım, sağda başlarım ha. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Sizce nasıl kurtulabilirim buradan? Üstüme bile böyle bir kıyafet giydirdiler. Normalde hiç kıyafet giymem ben. Hadi bakalım arkadaşlar yorumlarda yazın. Yorumlarda cevap vereceğim. Of ya ne yapacağım ben burada? Yer bulmam lazım acilen arkadaşlar. Neyse ben acıktım, bana yemek verin.
Tamam tamam. Yemek vereceğiz. Kapıyı açıyoruz. Çık bakalım dışarı.
Tamam çıkıyorum çıkıyorum. Tamam ya. Allah Allah çıktım. Senin gibi polise de göstereceğim. Bekle ben bir çıkayım buradan. Böyle ne yemek var? Ee, burada zengin olduğu için bir tane arkadaşlar meyve tabağı var. Şunu yiyeyim bari.
Ya niye beni buraya getirdiniz? Ben dışarıda hava alıyordum Allah Allah ya.
Geç bakalım şu X-ray cihazından. Üstünden bir şey olduğunu söylediler.
Allah Allah. Benim üstüme hiçbir şey yok. Ya alın geçiyorum ya. Aa bak öttü mü?
Aa ötmedi. Neden ötmedi?
Üstümde çünkü bir şey yok. Allah Allah. Bir de böyle çok kötü bir hapishaneye getirdiniz. Burası çok kötü kokuyor.
Çekeceksin. Hapishaneye geldin. Burası bir de hapishane değil. Biz gerçek polis değiliz. <laughs>
Ne? Gerçek polis değil misiniz? Niye kaçırdınız lan beni o zaman?
Çünkü Joker emretti. Hadi bakalım hapishanene geç.
Tamam ya, geçiyorum ya. Bekleyin lan, sizlere göstereceğim. Arkadaşlar hapishaneme geçeceğim. Aç bakalım kapıyı.
Al bakalım.
Of ya, tamam giriyorum. Iy, çok kötü kokuyor buralar. Şöyle geçeyim buraya. Of ya, ne yapacağım burada?
Hey küçük kız.
Ne diyorsun be? Ne diyorsun? Sapık mısın sen?
Hayır hayır sapık değilim.
Niye beni çağırdın o zaman? Niye çağırdın?
Kaçmak ister misin?
Ne? Kaçmak mı isterim?
Evet evet kaçmak ister misin?
Evet, kesinlikle kaçmak istiyorum buradan. Nasıl kaçacağım ben şimdi buradan? Bana biraz taktik ver.
Ben buradan kaçmanın yolunu biliyorum. Ben burada on iki yıldır buradayım. Ben burayı sevdim artık. Ben buradan kaçmaktan vazgeçtim.
Niye buradan kaçmaktan vazgeçtin? Böyle çöplük bir yerde yaşanır mı Allah'ını seviyorsan?
Evet yaşanır. Şimdi sana ben bir silah vereceğim. Bu silahla buradan kaçabilirsin.
Tamam, çok iyi olur, çok iyi olur. Bana bir silah verirse sevinirim.
Tamam tamam silahını vereceğim. Al bakalım bu silahı benden.
Aha tamamdır. İki tane alıyorum. Bir tanesiyle bir tanesi e, diğeriyle savaşırım, tamam mı?
Tamam tamam haberin olsun benden bulma.
Tamam tamam, bulmam. Hadi bakalım. Şimdi işinizi bitireceğim sizlere. Bekleyin beni burada. Bir mola gelsin, göstereceğim sizlere.
Hadi çık bakalım dışarıya.
Tamam çıkıyorum ben. Robot musunuz nesiniz zaten siz de. Allah Allah. Mola saatim geldi biliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir dışarı çıkalım da mola saatimizi değerlendirelim. Acaba spor mu yapsam biraz ya?
Bir tanem arkaya gel.
Hı? Ses geldi. Heh, geldim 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 geldim. Ne oldu aşkım?
Bir tanem. Sana sessizce bir şey söyleyeceğim. Bir tane kö- köylü var buradaki.
Evet.
Bana silah verdi, silah. Seni buradan kurtarabileceğim, rahat ol.
Tamam aşkım tamam. Ben bir şey gördüm, tamam mı?
Ne gördün, ne gördün?
Aşağıda havalandırma var. Havalandırmadan kaçacağım ben de yani. Boşluk oluyor ya böyle su deposu gibi.
Aa biliyorum orayı, biliyorum, tamam.
İşte ben de oradan kaçmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Kaçınca beraber buluşuyoruz.
Tamam tamam, ben kazma arayacağım. Buradan kurtulmamız için.
Tamam ben de arayacağım. Hadi görüşürüz.
Hadi çocuklar hadi çocuklar saatiniz bitti.
Of ya ne ara bitti ya. Daha yeni geldik. Allah Allah. Bir basketbol oynatmadınız ha. Merhaba, burada nasıl açılıyor acaba?
Senin ne işin var bakalım orada?
Ee, beni şey gönderdi de e, sizin komiseriniz gönderdi.
Ne? Komiser mi gönderdi? Tamam açıyorum bakalım kapıyı, ne yapacaksın?
Tamam açın açın.
Açtık bakalım, gir içeriye, gözüm üzerinde ama.
Ta tamam ya tamam ya. Arkadaşlar girelim şuraya. Ya şunu çekin ama ya. Bu ne ya böyle? Bunu çekmeniz lazım.
Tamam be çekiyoruz. Kaçmayın diye yaptık onu. Tamam kenara çektik, hadi bakalım gir içeri.
Bu ne lan böyle? Ben sürekli buraya girdim arkadaşlar ama bana bakıyor. Şimdi bunları kontrol etmem lazım benim. Bana şuraya alırsam.
Hey bak bakalım buraya.
Ee, efendim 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 efendim.
Kasalara mı baktın?
Hayır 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 kasalara bakmadım. Telefondan annem aramıştı.
Kusura bakmayın. Tamam işi bitti benim.
Tamam, kapıyı kapat.
Tamam kapatıyorum kapatıyorum. Şimdi ne zaman yemek saati var?
Birazdan yemek saati başlayacak. Hepimizin sesi aynı değil mi?
Evet hepinizin sesi aynı. Zaten fark ettim onun robot olduğunuzu.
Biz robot değiliz. <laughs>
Zaten görüyorum görüyorum. Joker sen nereye görüşeceğim? Bittin lan sen. Neyse arkadaşlar hadi bakalım yemek saatini bekleyelim.
Hadi küçük kız çık dışarı.
Tamam ya çıkıyorum ya. Ne oldu? Niye çıkarttınız beni?
Yemek saati.
Ne yemek saati ya? Yemek mi var burada sanki? Bakayım şöyle bir yemek yerine. Bu ne lan böyle? Ne yemek var burada?
Ee, Çürük et var.
Ya ne yemek var söylesene. Türk mi?
Evet, çürük et yiyeceksin. Aa.
Yemiyorum be, yemiyorum be. Bekleyin lan, şimdi saldıracağım sizlere. Siz lan siz. Bakalım arkadaşlar saldırıyorum. Geberin lan, geberin lan. Gel lan buraya, sen de geber lan.
Kaldırın.
Gel lan buraya. Kime saldırıyorsunuz oğlum siz? Kime saldırıyorsunuz? Tamam arkadaşlar. Öldürüyorum hepsini. Sen de geber lan. Ne oldu lan, hareket edemiyor musun? Sen de mi edemiyorsun? Seni de öldüreceğim. Sen de geber. Tamam arkadaşlar. Hepsini indirdim. Allah. Şimdi nasıl kaçacağım ben buradan? Kazmam yok, bir şeyim yok arkadaşlar. Of ya. Acilen Sakar'dan söylemem lazım. Kaçmamız lazım buradan.
Hey çocuklar, burayı dinleyin. Efendim ne oldu? Hadi bakalım çocuklar. Çocuk, e, hırsızların üstünü arayın. Diğer taraftan e, şey geldi, ihbar geldi. Ne ihbarı efendim? Diğer tarafta silah sesleri geldi. Galiba bir tane mahkum kaçmış. Hadi bakalım X-ray cihazından yeniden geçirin.
Ne? Yerine mi geçiyoruz? Bizim üstümüzde bir şey yok ki. Üstümüzü aradınız zaten.
Geç dedik sana bakalım, çık dışarı.
Tamam çıkıyorum açın ya. Geldim geldim. Of ya arkadaşlar ya. Tamam geçiyorum yeniden bekleyin. Hadi bakalım buradan mı geçiyorum?
Geç bakalım içeri, geç geç.
Tamam geçiyorum geçiyorum. Gel lan gel gel. Geçiyorum aynen aynen aynen. Allah size Allah size Allah.
Kaldırın.
Kime saldırıyorsunuz oğlum siz? Kime saldırıyorsunuz? Kafanıza sıkarım lan. Geber lan geber lan geber lan. Tamam arkadaşlar bunu da öldürdüm. Yes. Tamam hepsi öldü. Şimdi ne yapacağım ben arkadaşlar? Oradaki televizyona geçeceğim. Ama ilk önce sevgilime haber vermem lazım arkadaşlar. Koş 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 koş. Burada da polisler vardı. Geber lan sen. Sen de geber. Sen de geber lan. Tamamdır. Ye. Hırsızlar kaçın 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 kaçın.
Aa kaçın. Kaçın. Burada kaçabiliriz.
<laughs> Hadi bakalım. Şu polisleri öldürdüm. Aşkım. Bir tanem.
Efendim bir tanem.
Hadi hadi hadi. Seni kurtarmaya gidiyorum. Yanındaki polisi öldür.
Tamam öldürüyorum. Gelin lan buraya, geberteceğim sizleri. Alın bakalım, sen de geber, sen de geber. Tamamdır, bunları öldürdüm. Geldim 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 Sakar.
Tamamdır. Beni burada bekle. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi hızlıca gideceğiz. Oradaki gördüğünüz televizyondan geçeceğiz arkadaşlar. Umarım yakalanmam. Orada hiç kimse yoktur umarım. Neyse. Hey bana bak burada.
Ne oldu ne oldu? Yemek verdim o kadar.
Tamam abi. Sana güveniyorum. Buradaki yemeklerin hepsini yiyebilirsin.
Allah mı?
Aynen abi aynen. Bunlar hepsi senin. Buradan da kaçarsın istediğin gibi.
Tamamdır, teşekkürler.
Hadi bakalım abi dışarıda görüşürüz. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı doğru kazacağım. Bu tuvalet çünkü arkadaşlar kanalizasyona doğru gidiyor. O yüzden taraftan kazana bakıyorum. Aynen öyle. Hop atladım. Aa zombiler var burada.
Ya, öldüreceğim seni. <laughs>
Nereden çıktınız lan siz? Allah arkadaşlar gebermem lazım bunları. Sen de geber. Sen de geber.
Allah sen de geber. Tamam arkadaşlar. Hepsini öldürdüm. Allah siz nereden çıktınız lan böyle? <coughs> Arkadaşlar burada bir sürü yok ya. Bu ne ya böyle? Buradan hızlıca değmeden geçmem lazım. Nasıl gideceğim ama? Ben arkadaşlar şuraya girip heh, buradan atlayacağım. Tamam arkadaşlar değmedik. Allah Allah Allah. Değmedim değmedim değmedim. Geber lan geber lan. Ne oldu lan, ne bağırıyorsun? Kafanı sıkarım. Arkadaşlar buradan da akıyor. Neyse neyse. Ah kaçış yolunu buldum. Tamam arkadaşlar buradan çıkacağım şimdi. Hızlıca şuradan çıkalım. Ama arkadaşlar değmeden çıkmak istiyorum ben. Şöyle hop tamamdır. Oh be sonunda kurtuldum arkadaşlar buradan ya. Hemen gidip sevgilimi kurtaracağım şimdi. Geldim geldim geldim.
Gel bir tanem gel.
Geldim aşkım geldim. Hızlıca arkadaşlar kurtaralım sevgilimi de. Gel aşkım gel gel kaçıyoruz artık buradan kaçıyoruz. Sen de gel. Çıkın hırsızlar çıkın.
Aa kaçı çıktı kaçı çıktı çıkın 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 çıkın.
Hadi çıkalım bir tanem.
Tamamdır kurtulduk artık. Hadi bakalım arkadaşlar gidelim evimize doğru. Neyse arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.